Çok, çok eskiden köyde yaşayan bir oyuncakçı köydeki çocuklardan çok bıkmıştı. Çünkü oyuncakçı dükkanından sürekli oyuncaklar çalınıyordu. En sonunda bu olaylara şahit olan cehennem canavarı satıcıyı kandırarak onunla bir anlaşma yapar. Ve bu canavar ona iksirli şeytani oyuncaklar verir. İksirleri oyuncakların üstüne atmasını ister. Ve bu oyuncakları şeytani güçle doldurduğunu dikkat etmesini söyler. Çalışırken, kaçarken
Fakir emin misin oğlum? Bak bu kadar paraya değmez. Orası lanetli.
Ya ne lanetisi oğlum ya, ben korkmam, örümcek ailesi değil mi? Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler. Arkadaşlar buradaki zengin köylü bana bir elmas dolusu gördüğünüz gibi sandık verecek ve içerideki şuradaki renkli zırh var ya arkadaşlar, oraya onu alıp getirecekmişim, onu istiyormuş.
Onu getirmen gerek. Çünkü o eşsiz. Dünyada tek ve ben dünyada tek olan şeylerin koleksiyoncusuyum. Onu almam gerek. Ve içeriye giremeyecek kadar korkuyorum. Sen de girmek ister misin?
Yok kardeşim, ben girmeyeceğim.
Ee, tamam Enes de korkak olduğunu gösterdi. Örümcek ailesi, sizce ne yapayım? Bakın buradaki elmas sandığını sadece karşımızda gözüken, şuradan bakayım camdan gözükebiliyorsa, bakın orada renkli zırh var ya, onu getirdiğim zaman buradaki zengin köylüye bana ne verecek biliyor musunuz? Buradaki sandığı verecek. Şu an arkadaşlar gitmemi isteyenler beğen tuşuna bassın şu an. Evet hadi bakalım. Hemen gitmemi isteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara git yazsın. Gitme diyenler ise lanetli orası korkunç bir yer, gitme diyenler ise yorumlara gitme yazsın bakalım arkadaşlar. Bakın işin ucunda bu var. Hadi bakalım ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Gidelim mi? Bakın hala gitme diyenler var. Git diyenler daha çok olursa o zaman gideceğim arkadaşlar. Şimdi bunu buraya çekelim. Peki o halde hadi bakalım örümcek ailesi, içeriye giriyorum. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, içeriye girdim. <gasps> Ay onu arkadaşlar çok korkunç içerisi. <gasps> Aa, bunlar gerçek ölü mü? Aa, bak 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 bak. Aha. Ne oluyor be? Bu, buradaki kafaların gözleri beni mi takip ediyor yoksa ben mi deliriyorum örümcek ailesi? Aa, şunu gözlerini bir kontrol eder misiniz? Beni mi takip ediyor? Bir şey diyeceğim. Bunlar, bu gözler beni takip ediyor. Ben çok korkmaya başladım. Nerede şu sandık? Ah, bu ne be? Ha? Ne oldu be? Ay bir şey olmamıştır. Al şunu hemen gidelim şöyle yapalım. Ah, ah, ne oluyor be? Allah! Allah! <coughs> Ne oldu be? Allah'ım orada bir şey, bir tuzak gibi bir şey var. Allah'ım bu ne? Üstüme bir tane, evet örümcek ailesi bir iksir düştü üstüme. Ana bir dakika, şurada mı? Evet evet şu şu. Şuradaki arkadaşlar bak bak. Allah! Ay yine yine iksirlendi. <coughs> Sanırım arkadaşlar bu e, zehirli su olabilir. Ne bileyim, yüz yıldır burada duracak herhalde. Al bakalım şunu.
İnanmıyorum, gerçekten getirdin. Al bakalım.
Ay örümcek ailesi şuna bakın.
Kardeşim bir gök gürledi, gürültü sesi geldi. Ne yaptın oğlum içeride?
E, hiçbir şey yapmadım oğlum.
Allah Allah. Neyse hayırlı olsun, dışarıda güzel bir yemek yeriz artık o elmaslarla.
Yeriz yeriz sabah bir olsun. Allah'ım ya, o şarteli indirdiğimi söylese miydim Enes'e ya? Ama yok ya, herhalde şey e, hoparlörü çalıştıran bir şalter örümcek ailesi o. Yani ne bileyim bir şey olmaz herhalde. Hemen gidelim şöyle. Ne oluyor be? Allah, sabah olması gerek. Aa, ne oluyor? Ah, bu ne be? Ana! Örümcek ailesi bir dışarı. Oh, ne oluyor burada be? Ah, ah, kaç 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 kaç. Bu ne? Bu canavarlar ne? Korkunç ayı Freddy. Oh, kendim de korkunç ayı Freddy olmuşum. Geri çekilin, geri çekilin. Ah, ah, geliyorlar. Ha? Ah, bu ne be? Aa, şimdi sinirlendim. Gelin bakalım buraya. Örümcek ailesi nasıl olabilir bu ya? Geri git, geri git. Ana, baksanıza. Bütün oyuncaklar dünyamızı ele geçirmiş. Allah'ım ya. Çekil bakalım. Sen Enes'in evinden mi çıktı dışarıya? Çekil mi? Enes! Ah, Enes ölmüş mü?
Enes ölemez. İşte şimdi çok sinirlendim. Geri çekilin dedim size. Beni sinirlendirdiniz.
Gel bakalım, ölün bakalım, öl bakalım, öl bakalım sen de, öl bakalım, ölün bakalım, hepinizi yok edeceğim. Enes, Enes dostum, Allah'ım gerçek olamaz, Enes ölmüş mü?
Örümcek ailesi nasıl dönüştüm buna? Allah'ım nasıl dönüştüm hiç bilmiyorum. Nerede Enes gerçekten ölmüş olabilir mi örümcek ailesi? Öl bakalım sen de. Allah'ım bunlar nereden geliyor? Öl bakalım sen de, öl bakalım sen de. Allah bak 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 Enes'in evindesin. Enes kardeşim.
Hayır, beni yeme, beni yeme.
Enes Enes ben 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 normal. Allah'ım ya görünüşüm Fred oldum. Korkunç ayı Fred oldum. Nasıl anlatayım ki sana?
Ha, fakir nasıl oldun lan böyle?
Bilmiyorum bilmiyorum. Of her şey bu oyuncakçı dükkanda o şalteri indirmemle başladı. Geri çekilin, geri çekilin. Ölün bakalım, ölün bakalım. Allah bakalım başka var mı? Başka yok değil mi? Şöyle bir kontrol edelim de. Eğer Allah geliyordu öldürdük. Ana bakayım bir. Allah bir dakika şu oyuncakçı dükkanına gireyim. Her şey orada başladı örümcek ailesi. Bence her şey orada bitecek değil mi? Ama bir daha girersem bir daha böyle oyuncak... Ay korkunç ayı Freddy'ler yine köyümüzü sarabilir. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Ee, bu oyuncakçı dükkanına tekrardan gireyim mi? Belki normale de dönerim. Sonsuza kadar bu korkunç ayı Freddy kılığımda kalmak istemiyorum. Çok kötüyüm. En iyisi gidelim şunları bir durdurmayı. <gasps> Evet, örümcek ailesi düşündüğüm gibi bu oyuncak dükkanından çıkıyor bu oyuncaklar. Ölün bakalım. Bir şey değil mi? Bence buradaki oyuncak dükkanını da yakmamız gerekiyor olabilir. Ya da herhangi bir şey olabilir. Atalım şöyle bir. Ölün bakalım. Öl bakalım sen de. Hop şöyle yaklaşmayın. Vallahi hepinizi öldürür. Öl bakalım, öl bakalım. Şunlara bir bakın. Korkunç ayı Freddy'ler. Ben de onlara dönüştüm ama ben iyi olanı. Allah kaç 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 kaç. Öl bakalım. Ah öldürdüm. Öl bakalım sen de. Hop seni de vurdum. İşte bu. Allah'ım örümcek ailesi. Dur bakalım içeriği şöyle gizlice bir kontrol edelim. Öl bakalım sen de. Bakayım bir. Aa evet bir tane portal açılmış. Sanırım evet arkadaşlar oradaki şalter bu portalı açtı. Ve gördüğünüz gibi içeriden durmadan bu korkunç ayı Freddy'ler çıkıyor. Onları dur. Ha? Allah'ım bu dünyadan gitmeye başladım. Yok olmaya başladım. Acilen bakın gördünüz mü? Saydamlaşıyorum. Allah'ım yok oluyorum. Bir anda onu durdurmam gerek. Aa karşıda yine varlar. Ölün bakalım, ölün bakalım. Yaklaşmayın, yaklaşmayın. İşte bu. Örümcek ailesinin gücünü gösterelim arkadaşlar. Hadi bakalım şu an bir tuşuna basarak bana güç verin lütfen. Çünkü ölüm kalım meselesi ve Enes de şu an durumu çok kötü sanırım. Enes.
<coughs> Fakir, fakir.
Dur Enes geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi bakalım şu oyuncakçı dükkanının içine girelim. Normale de dönmek istiyorum. Ben sonsuza kadar böyle kalamam arkadaşlar. Ama iyi ki de dönüşmüşüm çünkü. Eğer insan halimde kalsaydım buradaki canavarları yok edemezdim. Bu güçlere kavuşamazdım. Geri çekilin. Allah dur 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 dur. Allah zehirlediler bir de. Allah ölüyorum ölüyorum. Geri çekilin. Allah ah, öl bakalım sen de öl bakalım. Ah tamamdır. Aha işte buradaki şalteri indirmem gerekecek. Ama ondan önce şunları da kaldırmam gerekecek. Gidim. Hı?
Ne oluyor be? Ne oluyor be? Hadi şalter in. Aa, olmuyor. Bir dakika, o halde hadi. Hadi. Olmuyor. Peki bu ne? Aa, bir dakika, gücümü topluyorum. Hadi. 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 Bırak. İşte bu. Ah, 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 normale döndü. Eh, dur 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 dur. Örümcek ailesi. Dur, şuradaki tuzağı da kaldıralım. Bunun içinde iksirler var. Burayı da kapatalım. Hatta bir şey diyeyim mi? Buraya bir daha girilmemesi için sonsuza kadar yakacağım. Kimse giremesin. Bir daha o portal açılmamalı örümcek ailesi. Eğer açılırsa çok kötü olabilir. Allah, yandım. Yak abi, yak abi. Kimse giremesin buraya bundan sonra. Ben girdim, çok kötü şeylere sebep oldum örümcek ailesi. Ben, benim gibi başkasına girmesin. Şöyle yak abi. Hiçbir şey kalmasın. Hop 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 yak bakalım. İşte bu. Yan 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 yan. Hiçbir şey kalmasın. İçeriği de yak şöyle. Ha, şöyle yak bakalım. Tamamdır. Şuraları da yak. Ha, şöyle güzel oldu. Oh be, şimdi kimse giremez. Ah, akıllandım örümcek ailesi. Bir daha böyle bir yerlere girmeyeceğim. Lanetli yerlere. Çünkü çok kötü şey olduk. Korkunç ayı Freddy'ye dönüştüm. Of, neyse, ne maceraydı. Arkadaşlar güzel miydi macera? Bence çok aksiyonluydu. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ben de şu Enes'i uyandırmaya çalışayım. Hadi bakalım, siz de ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın örümcek ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Ailemize katılmadıysanız hemen abone ol butonuna basarak benim gibi benimle birlikte bu maceralara katılabilirsiniz arkadaşlar. Böyle maceralara giriyoruz ve sonunda sizin desteğinizle birlikte kazanıyoruz. Çok güzel bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Enes hadi kalk bakalım.
Anne birazcık daha.
Ne? Ne diyorsun oğlum? Ben annen değilim. <laughs> Allah Allah, kalk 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 yerine yat.
Öf anne, tamam ya.
<laughs> Neyse dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.